Arkadaşlar ben de 3 yaşındayım. Bütün sizin için kutu açacağım böyle.
Aferin, kutumuza bakalım. Süper Mila, rengarenk kutumuz var. Harika.
Ben de 3 yaşındayım.
Yalnız gel Milacığım, gel gel gel, bak bakalım. Bizi burada kutuyla baş başa bırakıyorsun. Bize tırnaklarını gösterir misin? Bu arada ben bir şey gördüm. Tırnaklara bakın, rengarenk. Nasıl boyadın bunları sen?
Ben de boyadım.
<laughs> Mila çok hareketli. Kim boyadı kızım?
Kendim boyadım.
Kendin boyadın.
Evet.
Peki o zaman sana aferin. Peki Milacığım, kutu açılışını yapmaya başlayabilir misin?
Başlayalım.
Bakalım içinde ne varmış, merak ediyorum.
No baby. Buradan açalım mı? No baby.
Bakalım içinde ne var? İçinde çok merak ediyoruz Mila'nın paketin içinde neler varmış. Çıkar bakalım, biz de görelim hepimiz. Aa! Kim geldi yanımıza?
Evet.
Arda abi geldi. Arda abi ne diyorsun?
Mila kutudan ne istiyor?
Hoş geldin Arda abi.
No bebe.
Bakalım Mila şu anda kutu açılışını yapıyor.
No bebe. Sana yardım edeyim mi?
Size çocuklar makas vereyim mi?
Sana yardım edeyim mi?
Bakın size makas verdim.
Mila sana yardım edeyim mi?
Evet Milacığım, hadi onu kesince bir...
Yardım edeyim mi Mila?
Mila, yok şu an açıyor abi galiba kendisi.
Evet, edebilirsin dedi.
Aç kızım. Devam et. Aa süper. Çıkardık işte, makası kenara koyalım.
Lol bebek.
İnanmıyorum Mila, çok güzellermiş ya.
Bu aynada mısın?
Ve hadi bakalım paketten de çıkartalım kutularından.
Çıkartayım mı?
Arda abi çok daha heyecanlı. Arda abi, Mila için mi çıkartıyorsun sen? Yardımcı mı oluyorsun? Harika. Aa, bakalım neler varmış içerisinde. Arda abi çok biraz vahşice açtı kutuyu ya. Paramparça yapacak kutuyu galiba. <laughs> Açtı şu anda paketini. Evet kızım.
Alamazsın, dur sana yardım edeyim.
Dur bir dakika, ben de şuradan tutayım, yardımcı olayım size. Ardacığım, istersen makasla kullan. Onları şuradan kesmemiz lazım. Çocuklar.
Ayakkabıları gitti.
Dur, bırak bana. Bırak bana.
Çocuğun ayakkabıları gitti.
Bırak bana lütfen. Bırak.
Ayakkabıları gitti çocuğun.
Tamam tamam, bakalım şimdi arkadaşlar, lütfen.
Ayakkabıları gitti.
Sakin olun.
Ben çıkarttım.
Arda abi. Arda abi kutuyu birazcık daha açar mısın oğlum?
Açın.
Aç bakalım, aç bakalım. Aç bakalım. Harika. Oy! Nasıl çıkardı da kutuyu ya öyle?
Aa, yapayım mı?
Dur bakalım, yap bakalım.
Ay bebeğim.
Şuradan çıkı keseceksin Arda abi galiba.
Tamam.
Şuraya gelir misin? Şuradan. Evet, tam buradan. Evet, Milacığım bir tanesi çıktı. Pembe bebeğimiz çıkardık. Buradan da yapalım Arda abi. Evet, Arda abi yardımıyla hepsini çıkardık Milacığım. Onu da çıkaracağız, merak etme. Çok güzel. Aa, Milacık bak bu bunun bardağıymış galiba, değil mi kızım?
Evet.
Süper. Şimdi Arda abi onu da çıkartıyor bizim için.
Ah, oyuncağı kesmeyeyim.
Bir dakika Arda abiciğim. Şöyle yardımcı olayım ben. Çek elini.
Tamam.
Yap buradan. Evet. Süper. Bu da çıktı. Galiba şu an kutumuz boş.
Önce boş.
Ah, orada ayakkabılar kalmış ya. Hemen onları da alalım. Evet Mila.
Mila var.
Çok güzel bebekler bunlar kızım, değil mi?
Mila, bunu da tarayabilir.
Sen bunları çok mu sevdin Mila?
Hı.
Bak bakayım. Çok güzeller ama. Hemen onu da keselim Arda abi. Şunu da keser misiniz bizim için?
Küçücük bir parça.
Kes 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 kes. Mila. Tam olarak istemedi bunu. Buradan çıkartalım. Harika. Tamamdır.
Şimdi kollarını.
Bunu da böyle koyalım. Onu da çıkaracağız.
Abi burnu.
Tamam. Biberonu mu? <laughs> Hayır, o bardağı çantası Milacığım o. Ya içine eşyalarını koyacakmış. Harika. Bir bebekleri dizin bakalım. Görelim bebekleri.
Bu da tara. Tara.
Bebekleri dizin bakayım Milacığım. Ah, şöyle bir yan yana koyalım mı onları?
Bunu ayakkabılarını çekelim.
Bakalım. Bakalım. Bakalım şöyle. Ya Milacığım.
Bunun ayakkabı diyor.
Ayakkabıları şu an tam elinde. Kızım ayakkabıları. Evet. Arda abi de bize yardım ediyor. Arda abi bebeklerle oynamayı daha mı çok seviyor acaba ya?
Hayır. Mila'ya yardım ediyorum bu kadar.
<laughs> Senin oyuncakların nasıl oyuncaklar Arda abi?
Herkes.
Hot Wheels mi?
Hı hı.
Oo, evet. Bir gün onları da bize anlatmak ister misin?
Oyuncak kim o?
Süper.
Hot Wheels. Ok.
Tamam.
Yani başka bir şey yok. Aa, eve gelmişler bence. Çıkmış.
Bu bebekler oturuyor mu arkadaşlar?
Ah. Oturuyor. Oturabiliyor bak şimdi. Oturabiliyor bak. Hayır.
Aferin kızım. Harika.
Söyleyeyim, bunun memeleri de var.
Galiba Mila bunları çok sevdi.
Bir dakika, ayakkabılarını giydireyim.
Mila sen sevdin mi oyuncaklarını kızım?
Sevdim.
Kim aldı bu oyuncaklarımızı bize?
Anne.
Anne mi aldı?
Evet. Aldı yine.
Harikaymış.
Bana da yakında boks torbası geliyor.
Evet. Onu da biz yakında videomuzda göstereceğiz değil mi Arda?
Evet. Evet.
Harika. Çünkü sen boks yapıyorsun aynı zamanda galiba.
Evet.
Seviyor musun boksu?
Babam dövüyor.
Babayla mı dövüşüyorsun? Oo, antrenmanlar mı yapıyorsun babayla?
Evet.
Harika. Evet arkadaşlar, bakın Mila çok sevdi oyuncaklarını. Arda abi de yardım etti ona.
Ama abim
Arada böyle eğlenceli hareketler de yapıyorlar birbirlerine. Şimdi Milacık bir şey söylemek ister misin kızım?
kanalımıza abone olun.
Öyle mi? Abone mi olsunlar bizlere? Peki tekrardan onlara bir şeyler anlatacak mısın yeni videolarda? Ne anlatacaksın?
Bu.
Oyuncak mı anlatacaksın? Gelecek başka oyuncakların olacak mı senin?
Olacak.
Harika. O zaman hep beraber ne yapıyoruz?
Mila kolyesini kop.
Hep beraber ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Videomuz artık sonuna geldik.
Evet. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde.
Evet.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın. <laughs> Harikasın Arda. Aferin sana. Milacığım sen de bir şeyler söylemek ister misin? Bay bay demek ister misin?
Can uyuyor. Bye.
Mila şu an oyuna daldı. Evet. Bizleri unuttu galiba.
Kendime beklerim.
O zaman Milacığım biz sana bay bay diyelim, olur mu?
Gidemiyorum. Bye bye.
<laughs> Milacığım.
İstemiyorum.
Hadi bay bay yapıyoruz hayat.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.